Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Evet, doğduk. Ben burada kanalımı oluşturmadan önce birazcık oynadım. İçeri gelelim. Arkadaşlar ben şu an yatak yapmaya çalışıyorum. Ama bir etrafta arkadaşlar etrafta hiç koyun yok. Bu sebeple yatak yapamıyorum. Yapamadığım için de uyuyamıyorum. Arkadaşlar şu an hayır hayır öldürme, ölüyor öldürüyor. Arkadaşlar ölüyorum, kaç kaç. Arkadaşlar öldüm. Yo, ölmedim. Arkadaşlar ölmedim. Ama bir kalbim var, çok şiddetli. Çok şiddetli. Beni zehire soktu. Geliyor arkamdan ya. Niye geliyorsun? Arkadaşlar çok kötü zehirlendik ya. Arkadaşlar çok kötü. O kadar kötü zehirlendik. Böyle zehirlenmedik hiçbir dünya, dünyamızda hiç zehirlenmedik. Ama böyle bir zehirlenmişiz demek. Bunda var yanında. Arkadaşlar ben bununla ne yapabilirim hiç bilmiyorum ama topluyorum ona göre. Aslında arkadaşlar kumlardan cam yapma şansım var. Şu an yirmi yedi tane topladım. Evet arkadaşlar. Burada FIFA'da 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 arkadaşlarınızı katabiliyorsunuz. Yani siz bana abone olun. Ben de sizi oyun, oyunlarımıza davet edelim.
Arkadaşlar ne oluyor dışarılarda? Allah! Arkadaşlar tam ta önümden çıktı. Ödüm patladı arkadaşlar. Ödüm patladı. Orada beş saat bekliyormuş demek ki. Ödümü kopardı. Arkadaşlar öyle bir ödümü kopardı ki. Neyse biz devam edelim. Arkadaşlar blok böyle mi yapılıyordu? Evet, blok böyle yapılıyordu. Ben taş blokları hemen alıyorum. Yani kum blokları. Bundan yapa yapa çok az yaptım. Hmm. Kum taşlarını toplaya toplaya gidiyoruz. Ya arkadaşlar yapa yapa bu kadar mı yapabildik? Bitti değil mi? Allah! E bu ne ya, beş saattir arkamda ya. Ölme ölme ölme. Ölme sakın ölme. Sakın. Ölmem inşallah. Ölecek de gibi gözüküyorum ama. Hayır hayır. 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 Hayır lütfen hayır. Lütfen hayır. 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 Yarım kalbim var. Yarım kalbim var. Yarım kalbim var. Çok. Yarım kalbim var arkadaş. Oo. Arkadaşlar ben burayı kapatıyorum. Yarım kalbim olamaz. O kadar da çab- çabuk kalbim bitemez ya. O kadar çok şiddetli oldu ki. Korktum. Arkadaşlar bakın görüyorum. Abone olun lütfen kanalıma. Görüyorum oradan. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hala orada bekliyor. Hala.
Arkadaşlar hala orada bekliyor ya. Bu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar ne yapıyor? Hemen bakacağım. Bakacağım ne yapıyor. Ne yapıyor. Şaka mısın? Ya gerçekten şaka mısın ya? Şaka mısın abi? Zehirlenme, zehirlenme. Atamaz ki. Ama ölebilir. O gerçekten gelebilirmiş. Geliyor. Geliyor. Yine yarım kalple kurtardık. Arkadaşlar yine yarım kalple kurtardık. Ee, arkadaşlar ben sinirden artık bu videoyu kapatmayı düşünüyorum. Ama şu ağacı kırmadan olmaz. Arkadaşlar ben böyle ağaçları neden kırıyorum diye sorar, sorarsanız önemli oluyor. Niye? Çünkü cam yapmak için odun lazım. Fırın, niye? Niye? Çünkü kazma yapacağım, sonra da mağaraya ineceğim ama onları diğer şeyde yapma şansım var. O içeride değil. Bir tane yaptık. Şimdi çubuk yapalım. Şimdi şöyle yapalım. Bir tane. Şunlardan bol bol alalım. Derken olmaz.
Arkadaşlar bununla kırılmıyor. Tabii. Bunlar kırılamaz. Kazma yapmam gerekiyordu. Ama ben yapmadım. Arkadaşlar veya ben burayı kırmasam ne olur? Mesela odunlarımızı topladık mesela. Ve sekiz arkadaşlar. Sonra da şöyle ay yanlışlıkla bloklar koydum. Taş blokları koymayacağım. Çünkü bu taşlarla ben şey yapmam lazım. Fırın. Ben level atlayacağım da o, fırın, fırın yapamadık. Fırın, fırın hiç yapamadık. No. Fırın yapmak istiyordum ama yapamadım. beş tane var. altı, yedi ve sekiz. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter benim için. Ve şimdi gerçekten fırın yapacağım. Arkadaşlar hemen şuradan fırınımızı yapalım. Arkadaşlar fırın, fırınımızı yaptık. Ve koyduk. Yine fırınımız hayırlı uğurlu olsun. Şöyle hemen ben de. Burada bunlar beklesin.
Kaç tane kaldı? İki tane kaldı. Ben de hemen iki tanesini de kırayım. Arkadaşlar bir de camın yanına hemen koyacağım ben. Çünkü cadılar çok oluyor. Ya da bir kere e, yani görmüşsünüzdür. Cadı bizi öldürdü. Evet arkadaşlar. Bugün kanalımı kapatıyorum. Hoşça kalın ve bay bay.